Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynuyoruz. doksan dokuz gece oynuyoruz. Daha birinci gündeyiz. Daha yeni oynuyorum. Ben pek sevmem Roblox. Minecraft'ı tercih ederim. Tamam, günlük odunumuzu alalım, yapalım. Lan oğlum alsana şunu. Yüze ulaşana kadar odun yok. Gece açıkacağız. Hayvan öldürmemiz gerek bir de. beş yüzüncü güne kadar oynayacağım. Yiyelim hemen. Nasıl yeniliyor lan? Heh. İnanmıyorum. Oyunda neden kimse yok acaba? Neyse. Tek bile oynayabilirim ben. Çünkü ben proyum abi. Proyum. Her şeyde proyum. Nereye gitti lan odun? Lan odun, oğlum odun nereye gitti? Sönmüş yalnız bu. Canavarın sesi geldi. İlerleme kırk oldu. Kimse niye yok lan oyunda? Tek ben mi oynuyorum? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. beş yüz tane günlüğümüz var. On bu gittikçe daha, daha çok şey oluyor lan. Gece yaklaşıyor da ben tek miyim? Günlük odunumuz var. Onun gece oldu. Bir de ben tek miyim oğlum oyunda? Yalnız bu şey oluyor. Gitgide azalıyor. Neden oyunda kimse yok lan? Tek tavşanlar var. Tek ben mi varım? Oğlum hepsi ölmüş. Tek ben varım. O ses ne lan? Buraları biraz keşfetmek istiyorum. Canavar gelir. Aman canavar lan. Canavar.
Lan yürü git. Kim ağlıyor? Kim ağlıyor? Canavar mı ağlıyor? Ya git. Aha. Boku yedik. Korkuyorum lan. Canavarın sesi geliyor. Ah gündüz. Gündüz oldu. Sen nesin? Ya oğlum bu satıcıymış ya. Ben de oyuncu zannettim. İyi de oğlum canavar vardı az önce. Bir multipack ne lan? Bu ne? Kürt tüccarı buraya geldi. Bugün geldi. Tüccar dediğiniz bunlar herhalde. Tavşan ayak. Bu bizden tavşan ayak istiyor? Sen benim boşuna aldın mı? Vermiyorum ayak. Neyse öldürek gel lan. Bu ayağı mı? Bu ayak mı? Oğlum, hangisi ayak lan? Bu mu ayak? Al ayak. Bunu mu istiyorsun sen? Oyunda neden tek ben varım? Oğlum oyunda tek ben varım lan. Neyse yiyelim. Oyunda tek, tek olalım, güç olmasın. Canavar bizi öldürecek ya. Canavar bizi öldürecek ve bizim umurumuzda değil. Oyunda tek olmak kötü ya. Keşke tek tek olmasaydım ya. Şunu da al. O ne lan? Neyse korkan çocuğu olmaz. Korktum lan. Ses geldi mi? Oğlum sen de yardım etsene lan. Konumları gör.
Oğlum niye küçücük lan? Oğlum biz biz burada o ne? Balık öldüreceğim, balık. Ölüyor mu? Ölmüyor bak. Neyse biraz yemek için şey ya. Günlük odunumuzu alalım. Gece, aa bak gece yaklaşıyor. Uyarıyla verdi. Bir de tekim. Aa gece yaklaşıyor. Ye. Nöbet kuracağım. Canavar gelebiliyor. Kimin o lan o? Bir yerde ormanın derinliklerinde. Aa şov bitti. Adamın şov bitti. Şov yaptı. Şov bitti. Şov yapıyor adam. O ne lan? Dur gündüz olsun alacağım. O ne oğlum? Öldüm. Öldüm. Korktum lan. Öldüm. Herkesi canlandırayım. Kalbim. Arkadaşlar çok kötü korktum. O bak hızlıca koştu, bir an geldi lan. Partindeki herkes öldü. Neyse arkadaşlar, yeni takıma yeni oyun. Birebir mi? Tek kişi mi oynayacağım ben? Arkadaşlar kalbim gitti vallahi. Bir de gözleri kırmızı ya. Kalbim. Ah iyi misin diye soranlara çok kötüyüm be. Çok kötüyüm. Kalbim. Bir an böyle arkamdan geldi ama ben tek. Oğlum ya. Çok korkunç. Durun bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Oğlum bak yeter lan. Gene mi tekim ben? Bana ne, oynamıyorum ya. Çık. Çık. Oynamıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz gene her zamanki gibi. Evet arkadaşlar tekrar yeniden başladık da. Ben neredeyim lan? Dur, heh.
Hemen odun kazacağım. Oğlum herkes oyunu, herkes odunları da bitirmiş lan. Bir tane bile odun yok oyunda. Neyse keselim ağacımızı. Ver lan şundan bir tane. Versene oğlum. Heh. Bunu, bunu yiyebilir miyim? Aa tavşan. Tavşanım geberir. Tavşanım geberir. Geber lan. Hadi ya, hadi ya yürü git. Aa gece oluyor. Aa boku yedi. doksan dokuz oldu. Hadi oğlum gelsenize. Bu... Ne oluyor oğlum? Lan gelsene. Adı ne lan onun? Emily. Gel gelsin artık. <gasps> Ne bakıyorsun lan? Dümbük. Dümbük canavar oğlum. Bak canavar yakalayacak. Gelsin hadi gel. Senin ben. Hı, bak canavar var. Hop hop hop. Yapı kaç kaç kaç. Türk lan bu. Canavara dikkat et. Canavara dikkat et. Direkt canavara dikkat et. Alo, Türk müsün? Türk müsün? Türk müsün lan? Neyse. Ben korktum bu. Bu her şey her boka ok diyor. Ben seni anlamadım ki. Neyse ben de kazacağım. Oha tek attım. Bu o ne? Aç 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 aç. Bu ne? Bok çuvalı. Ana bok çuvalı çıktı. Ne işe yarıyor bu bok çuvalı?
Kürt tüccarlar buraya geldi. Kürt mü? <coughs> Kürt mü? Ne satıyorsun? Adam öldü lan. Oğlum ben tembel tembel durmayayım, biraz şey çalışayım ya. Günlük odunumuzu yakalım. Seviye yüze ulaştım, ulaşmak istiyorum. Yardım edeyim al. Aa tavşan. Burada o ne lan, bir şey gördüm orada. Bu ne? Tohumlama. Tohumlama. Bu ne? Vay canına. Evet arkadaşlar burada bitireyim. Abone olmayı like atın. Bu devamını istiyorsanız abone olun. yirmi abone olursam Roblox'ta nasıl açıldığını öğretirim. Bay bay.